Herkese merhaba hanımlar. Bugün patatesli gül böreği tarifim var. Yufkadan hazırladığım patatesli gül böreklerim çıtır çıtır, içi yumuşacık oldular. Hadi tarife geçelim. iki bardak sütü uygun bir kaba alıp üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edeceğim. Ben iç harç olarak patates kullanacağım. Patateslerimi ilk önce haşladım. Daha sonra bir soğanı ince ince kıydım. Az sıvı yağında soğanları pembeleşinceye kadar kavurdum. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salça ilave edip salçamı da kavurdum. Daha sonra haşlayıp ezdiğim patatesleri tavama aktardım. Hepsini bir güzel ezerek harmanladım. Üzerine tuzunu verdim. Patates iç, patatesli iç harcım hazır oldu. Videoda da gördüğünüz gibi patatesleri bir güzel ezdim. Haşladığım patatesleri çok iyi ezmek gerekiyor ki börekte daha güzel olsun. Şimdi yufkalarımızı serelim. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yufkaları ilk önce ortadan ikiye, daha sonra tekrar ikiye katlıyorum. Böylece büyük üçgenler elde etmiş oluyorum. Tüm yufkaya bu işlemi uygulayacağım. İlk önce ortadan ikiye, sonra da üçgen olarak katlıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum beş yufkaya. Sadece süt ve sıvı yağ ile hazırladığım bu gül böreklerine siz de bayılacaksınız. Katlamaya devam ediyorum. Yufkalarımı tam ortadan ikiye kesiyorum. Büyük üçgenleri ortadan ikiye ayırıyorum. Şimdi hepsini tek tek sarıp tepsime sıralayacağım. beş yufka bir tepsiye tam geliyor. Kanalıma abone olmayı, beğeniyi unutmayın lütfen. Sütlü harcımı küçük bir kepçe ile üçgen parçanın üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde yufkamı ıslatıyorum. Daha sonra üzerine iç harcımdan koyuyorum. Siz burada peynir, kıyma da kullanabilirsiniz. Patateslerimi her yerine gelecek şekilde koyuyorum.
Daha sonra rulo yapıp rulo yapıp kıvırıyorum. İçe doğru kıvırıp kendi etrafında sarıyorum. Gül böreğim hazır. Ben bu işlemi tüm yufkalarıma yapıp geliyorum. Kalan sütüme bir yumurta sarısı kırdım. Beyazını ayırın lütfen. Bütün böreklerimin üzerine gelecek şekilde bu yumurta sarılı karışımı süreceğim. Tepsiye değdirmemeye dikkat edin. Sonrası temizlemesi sıkıntı oluyor. Evet, böreklerim pişti. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim bu çıtır, güzel, kolay börekleri, gül böreklerini. Hepsi aynı boy, eşit boy. Hepsi çıtır çıtır oldular. Teşekkür ederim.